Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, telefonda ekrandan video çek nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi buradan e, Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya Mobizen yazıyoruz. Çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben indirdiğim için tekrar silip yüklemeyeceğim. Bu neymiş ya? Bu orijinali mi acaba? Allah Allah. Boşver. Her neyse. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar size böyle birkaç soru falan filan soruyor. Böyle mesela neydi onun adı? Ee, diyor ki e, yeni hesap mı açmak istersiniz yoksa e, Google Play hesabınızı mı kullanmak ister misiniz, ister misiniz, isterseniz falan filan diye soruyor. Ondan sonra şifre koydurtuyor. Şimdi ondan sonra böyle geliyor arkadaşlar ekrana. Şurada tutanak ekran diye bir şey var arkadaşlar. Ona basınca şu sağ tarafta arkadaşlar şu ekranda gezdirdiğim şey çıkıyor. Sonra buna bastığımda arkadaşlar şurada bir yerde sizde şu anda ben videoda olduğum için gözükmüyor. Şey oluyor. Ee, e, videoyu başlat falan filan gösteriyor. Şimdi ben Mobizen'e gireyim. Size ayarları göstereyim. Ee, arkadaşlar eğer eviniz kalabalıksa böyle video çekemiyorsanız falan filan şu şu tutanak sesi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kapatabilirsiniz yani. Ben de yanlışlıkla kapattım. Ama açtım. Her neyse. Evet arkadaşlar, şu üstteki en üstteki videoyu bitirme. Yani onun orta, ortadaki durdurma, alttaki de fotoğraf çekme arkadaşlar. Bakın şimdi hareket kayıt, yani şu elim şu anda hareket ettirdim, dokunduğum yerde şey çıkıyor ya arkadaşlar. O, o bu o görüntü filigran, onu bilmiyorum. Şunu şunu şöyle yapalım. Evet, yani ayarlar burada arkadaşlar. Bazı bazı şeylerde kasabiliyor arkadaşlar ama telefonlarda falan kasmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.